Yeni bir kahve çekirdeği denemesinden herkese merhaba. Bugün yine Roasting Lab markasının El Salvador Espresso'sunu deneyeceğim. Daha önce House Blend çeşidini denemiştim ama o çok fazla hoşuma gitmedi. Düz tatlar sevenler için ideal. Bakalım nasıl bir tat alacağız. Hep birlikte paketi açalım ve görelim. Evet, daha düz kokularla karşılaşıyorsunuz. Şimdi yakından da göstereceğim. Aşırı koyu kavrulmuş gözükmüyor. Evet, çekirdeklerin görüntüleri şöyle. Hemen tartıya da boşaltayım. Evet, koyu kavrum aralarda hafif farklı renklerde mevcut. Siz de görebiliyorsunuzdur. Aşırı yakılmış değil tabii ki de. Bakalım nasıl bir tat alacağız. Bazılarının hafif yağlı olanlar var. Bakalım bu var olan ayarda bir deneme yapacağım. Daha sonra ona göre gerekirse ayarlamamı yapacağım. Evet, 30 saniyede 26,5 gram aldık. Biraz daha kalınlaştırmamız gerekiyor. Şöyle. Yine de hoş bir görüntüsü var. Tabii ki de doğru bir sonuç alamadık. Hemen tadımına geçiyoruz. Bu pakın durumu. Evet, hemen yine de bir tadımını yapacağım. Daha sonra bir deneme daha yapacağım.
Evet, yine de fena bir tadı yok. Doğru bir sonuç aldığında daha iyi bir tat elde edeceğimizi düşünüyorum. Hem düz bir tat var hem de hafif bir meyvemsilik var. Ama gayet başarılı bir tat gibi duruyor. Tabii sonrası da benim için önemli. Sonra bana kahvenin nasıl hissettirdiği de önemli. Şimdi bir deneme daha yapacağım. Bakalım doğru sonucu elde edebilecek miyiz? Ayarı 30 saniyede 26 gibi almıştım. Evet. Bir miktar oynattım. Doğru sonuç alabileceğimi düşünüyorum. Evet, tam doğru sonuca ulaştım. Bunu 30 saniyede de uzatabiliriz. Tabii ki de 25 saniyede yeterli. 36.6. Neredeyse tam 1'e 2 oran aldım. Evet, gayet güzel, hoş görüntüsü olan bir espresso. Doğru bir sonuç aldım. 25 saniyede 1'e 2 oranı denk getirebildim. 36.6 gram. Tadına göre bunu 30 saniyeye de uzatabiliriz. Şimdi bakacağız tadıp. Deneyelim. Evet, gayet dengeli bir tadı var. Karabatağınkilere de benzer ama rahat bir içimi bulunuyor. Ekşi olmayan bir meyvemsilik var. Gayet hoş. Gayet güzel bir espresso. Tabii daha düz tatlar sevenler için espresso da belki ideal olmayabilir. Ama yine de gayet hoş. Evet, hoş bir tadı var. Şu an içinde kötü gelen bir içimi yok. Daha sonra da beni kötü yapacak gibi durmuyor. Şu an için başarılı. Hemen ben bu kalanını latte'ye çevirmeye çalışacağım. Bakalım latte ile nasıl bir sonuç alacağız. Hem de bir latte art yapmaya çalışacağım. Hemen onun yapımına geçebiliriz.
Evet, biraz süt yoğun olmuş. Evet, böyle bir latte art oldu. Bu küçük sütlükle yaptım. Biraz sütü fazla yoğunlaştırmışım. Bu da zamanla düzene girecek gibi. Bu da 350 milimlik, dediğim gibi Motta'nın sütlüğü, ağız yapısı size kolaylık sağlıyor. Evet, hemen latte olarak da tadıyorum. Evet, gayet çok başarılı. Kötü bir, rahatsız edici bir tat almıyorsunuz. Ben latte'de de bunu mesela alıyorum diğer kahvelerde. Kahve o kadar süper damak tadıma uymadığında, ama bunda evet yumuşacık bir içim olmuş gerçekten. Süt de harika. Evet, bugün Roasting Lab El Salvador Espresso'yu denedim. Herhangi bir reklam veya işbirliği değildir kesinlikle. Bunu da belirteyim. Her zaman video açıklamasına da yazıyorum. Güzel bir çekirdek, size de tavsiye ederim eğer denemediyseniz. Siz daha önce bu kahveyi denemiş miydiniz veya Roasting Lab'in herhangi bir kahve çeşidini denemiş miydiniz? Denediyseniz sizin yorumunuz nedir? Bunları da belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki denemelerde yine farklı kahveler denemeye devam edeceğim. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.